Burada pek yapacak bir şey yok. Bir de kapı renkleri kesinlikle değişmeli.
Değiştiririz.
Şöyle şimdi hızlı bir giriş yapmış olduk. Burası evinizin küçük odası olacak değil mi?
Doğru.
Doğru.
Ve değiştirmek istediğin pek bir şey yok anladığım kadarıyla.
Yok.
Sadece karşıya bir dolap eklemek istiyorsun.
Evet, burası böyle çapraz geldiği için o çaprazlığı kapatmak adına bir dolap yaptım.
Ha, ba-
Bir dolap olacak.
Böyle yüklük gibi.
baktığın zaman düz olacak yani.
Evet, evet.
Doğrudur evet.
Ha, kapıyı da beyaz yapmak istiyorsunuz.
Kapıda beyaz olacak evet.
Bütün evin kapılarını beyaz istiyorum.
Asbest.
Ha, bütün...
Zaten beyaz olduğunda daha çok aydınlık gösterir. Boğmaz yani evin içine.
Hmm, anladım.
Onu, onu düşün.
Karanlık düşmesinin sebebi site içine bakması.
Station'a bakıyor doğru evet.
Evet.
Anladım. Şu şekilde arkadaşlar bir de içten merdivenli sitemizde.
Station'a bakıyor.
Pekala. Salona doğru gidelim istiyorsanız.
Gidelim.
Buyurun gidelim hep beraber.
Evet, buraya gelmişken ayakkabılığının rengi de kesinlikle beyaz olması gerekiyor.
Evet.
Hmm.
Güzel değil bence de.
Portmanto. Şöyle bir
Biz
Portmanto, ayakkabı.
içini.
ayakkabılık olarak kullanacağımız için içlerini böyle şey...
İçini gösterelim. Komple burası e, raf olacak.
Evet.
Bunları falan iptal edeceğiz çünkü e, ayakkabımız Ecem Hanım'ın bayağı bir ayakkabısı olduğu için benim benim bana şu ikisi yeter veyahut da bir tanesi yetebilir ama diğer hepsi Ecem'in olacak diye düşünüyorum.
Bir tane de sen kendine haksızlık ediyorsun ama.
Yok görürsün. Sonra görürsün. Haksızlık etmiyorum görürsün.
Bu holde başka bir şey yok değil mi? Düşünmüyorsunuz yani. Hol normalse.
O da şu an evet. O, evet.
İnşallah doğalgaz gelirse <laughs> doğalgaz peteklerini düşünüyoruz oraya.
Bu arada as- aslında geç kaldık ama e, hani evin nerede olduğunu, konumunu, metrekare bilgisini istiyorsan
Açık mutfak. Evet burası Aydın Kuşadası'nda 2 artı bir dairemiz. Yaklaşık e, 90 metrekare. E, nezih bir, sakin bir ortam. E, sakin bir yerde. E, dağa yakın, dağ manzarası var. Deniz manzarası maalesef böyle o kadar paramız yetmedi. Ama dağ manzarası var, o da güzel. Şöyle gösterebilirsiniz isterseniz. Dağ manzaramız da var.
Ya en azından iç içe değil.
Öyle mi öyle mi abi?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Dur tamam başla.
Ne bileyim ben profesyonel yapabiliyorsam.
Biz bir şey diyelim kanka demeyelim biz.
Bilemedim kanka ya vallahi ben de beni de heyecan yaptı.
Sence?
Ecem yüzünden vallahi ben de kasıldım ya.
Bence de ben... Nasıl kanka? Çok heyecanlı kanka.
Dur oğlum Ecem beni de yükseltti yemin ediyorum.
Sanki... Sanki... Biz tanışalım mı kanka önce bir ya?
Aa sizi tanıtmadı. Bak doğru tanıtmadım ama.
Evet ben, benim, benim esprim.
Şöyle mutfakta Ecem sana
Burası mutfak.
Açık mutfağımız.
bırakıyorum lafı.
Mutfak ve salon bir.
Mutfak açık.
Dediğim gibi proje rengini hiç e, beğenmedim. O yüzden her şekilde her yeri bembeyaz olsun istiyorum. Dolap renkleri beyaz. Mermerler değişecek. Bu siyah derziler var. Siyah derzi istiyorum. Farklılık olsun.
Evet.
Mutfak dolabında sadece kapağı mı beğen? Kapağın rengini beğenmedin?
Evet
Hmm.
Yani evet.
kapağın rengi
Ya
Hı hı.
değişik evet.
kapaklar yan açılıyor.
Sadece burası burada bir köşe var.
İşte yani bizimkiler yukarı doğru açılıyor biliyor musun?
Aha, Evet.
Göki. Bu arada arkadaşlar Gökhan da e, rakip firma o da marangoz.
Sa- ada.
Bir de şuraya ada düşündük.
Bence değil, evet.
İnşallah eşim kıracak.
Evet, şuraya güzel bir ada düşünüyoruz. Ee, en azından e, Ecem'in malzemelerine yetmeyecek çünkü.
Hmm.
Ee, o yüzden evimizin de aynen doğru söylüyor.
Benim değil, evimizin.
Evet.
Evimizin doğru evet.
Sonuçta sen de kullanıyorsun o malzeme.
Evet.
Evimizin eşyaları yetmeyeceği için buraya ada çok mantıklı gelecek. Şuraya bir ayar yapacağız ama köşeye. Ee, en azından oturabiliriz, yemek yiyebiliriz orada. Buraya, şurada dolap da olsa orada eşya, eşyalarını koyabilir.
Evet ada ada bence de ada bence de gayet güzel gösterir.
Mantıklı olur evet. Onu düşündük. Bizi kurtar en azından bizi biraz kurtarabilir.
Çünkü yemek masamızı e, balkonda iş yapacağız. Orayı yaşam alanı yapacağız. Biz o yüzden e, burada hani günlük yiyebileceğimiz kadar bir
Ona ne deniyor ne deniyordu? Ee, balkonda kış kış odası mı deniyor? Kış bir şey deniyor şu an aklıma.
Kış bahçesi, cam balkon yaptıracağız.
Heh kış bahçesi. Evet.
Evet, kış bahçesi olarak yani orayı kullanacağız.
Evet evet evet.
Çünkü evimiz çok küçük. En azından yemek odası, kış bahçesi kombineli bir şey olacak orası.
Ben de ben de nasıl hazırlıksız geldiysem kış bahçesini bilmiyorum.
Evet.
Şöyle salona geçelim. Salonda değişiklik istediğiniz bir şey var mı?
Salonumuz e, gayet güzel aslında. Yeterli daha doğrusu. Aslında burası site residans olarak geçiyor. Ama maalesef yani residans
Bence residans tam bir residans havası var ya.
Görüyorsunuz.
neresi residans bilmiyorum ama residans olarak geçiyor. En, ismi havalı en azından.
Hmm.
Öyle diyelim. E,
Salonda yaptırmam gereken bir şey yok. Hani aplikler, çıkışlar falan olduğu için o kablola değerlendirmek adına aplik yaparım. Duvar renklerinde biraz değişiklikler yapabilirim. Şu kolonu falan biraz patlatabilirim oradan farklı bir renkle.
Hmm. Hmm.
Bu petekleri aldırmayı düşünüyorum buradan.
Gayet.
Bunları iptal ettireceğim. Klima, burası doğal e, doğalgaz peteği için ama buraya TV üniteyi koyamıyorum. Koltuk konumundan dolayı.
Aa doğru.
O yüzden iptal olacak orası.
TV ünitesini buraya alacağız. O yüzden e, TV ünitesinin üstünde altında da petek olmayacağı için sıcak falan vurur diye düşünüyoruz büyük ihtimal. Sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden peteği direkt iptal edeceğiz.
O yüzden.
Peteği e, sağ köşeye alacağız. E, en azından orası pek kullanılmayacak gibi. Orası daha iyi olacak bizim için.
Anladım. Anladım.
O şekilde.
Bir balkonda kısaca bir göstereyim istiyorsanız. Bu balkonda bir şey istiyor musunuz?
Cam balkon yaptıracağım ve yaşam alanı olacak.
İster bir de şu karşı tarafa da doğru yaptırabiliriz.
Buyurun geçelim böyle. Burası kombimizin yeri olacak. Çamaşır makinemiz burada olacak. Bunu e, dolapla kapatırız görsel amaçlı.
Evet.
O kadar. Burada başka bir şey olmayacak.
Bu kadar evet.
Yani bir de yemek masamız olacak.
Ama mutfak zaten yazlık bir mekan için şey e, daire için mutfak şey mutfak diyorum pardon.
Balkon gayet güzel.
Balkon gayet güzel evet yani
Gayet güzel evet. Ferah.
Evet.
geniş de.
Yeter yani.
E, buraya dediğin gibi bir yemek masası gayet uygun olur bence de.
Evet.
Hı hı.
Na- Bir de nargile olacak şurada.
Nargile keyfimiz.
Nargile olacak.
Nargile içiyoruz yani biliyorsunuz Rıdvan Bey siz de içiyorsunuz
Hmm.
Bir dahaki sefere
yani.
Seviyoruz efendim. Evet evet evet.
içerek video çekeriz.
Evet, evet tek bir o odamız kaldı.
İçerken Şurada manzaramız gayet güzel işte dediğim gibi dağ manzarası var.
ha. Yalnız ben e, burada keçi ve at gezdiğini biliyorum arkadaşlar. Baya doğal yani.
E, doğrudur.
Gerçekten Kuşadası gibi yazlık bir mekanda.
Eskiden bu Doğru, evet, doğru söylüyorsunuz. Bayağı vardı. Hala da var. Hala hafta sonları ben görüyorum bazen buradan geçerken. Burada e, bir beyefendi var. Koyunları, keçileri, koyunları.
Deli çoban.
Koyunları keçileri ot- koyunları keçileri otlatıyor. Görüyorum bazen.
Hmm, anladım. Tamam. Tamam.
O şekilde.
Tek bir odamız kaldı galiba.
Evet.
Evet.
Şöyle geçelim.
Yatak odamız.
Burası yatak odamız.
Sanırım burası e, yüklük olacak, RV olacak. Buraya dolap yapacaklar.
Elbise dolabımız olacak yani.
Elbise dolabı olacak. Evet, aynen.
Yüklü görünümlü. Demir dolap görünümlü yani.
Yalnız lafını bölüyorum Ecem. Yapacaklar edecekler diyorsun kardeşim bunu sen yapacaksın.
Yapacağız.
Ha, yapacağız. Et.
Doğrudur, evet.
Lütfen lütfen.
Nasıl istersiniz hanımefendi? Hangi renk? Bir mor, mor, beyaz mı hocam?
Beyaz. Asla vazgeçilmezim beyaz.
Beyaz. Beyaz yapacağız, evet.
Tamam bu taraf yüklük galiba.
Evet, doğrudur. Burası
Burası ebeveyn banyomuz.
Işığımız yanıyor mu?
Yanmıyor. Olsun. Burada tek yapmam gereken şey duşu iptal
Hı.
Işık buldum.
ettirmem. Buraya komple bir dolap çünkü gerçekten ev çok küçük ve benim çok eşyam var. En azından havlularımı bir şeyleri koyarım.
Ha duşakabin iptal olacak anladım.
Çok güzel olacak.
İptal edeceğim.
Tamam.
Evet bir tane hani tuvalet olarak kullanabileceğim ama duşakabini iptal ettireceğim. Buraya dolap yine bir beyaz bir dolap <laughs> gelecek.
Tamam harika. Ya evet ama bu Kuşadası'nda genel olarak bu sıkıntı var ya metrekare olarak hani genel olarak evler artık küçük yapılıyor yazlık yerlerde bilen insanlar için.
Sıkıntı var abi. Çok ufak evet. Maalesef.
Bu kadar galiba başka bir şey de yok.
Müteahhitler de bu işi seviyor.
Tamam çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Diyelim.
Ba- Ha çok.
İsterseniz bir odamızda şey, tuvaletimiz daha var. Ona bakalım. Tuvalet banyo yapalım.
O doğru orayı da görelim ya ben de hemen teşekküre.
Evet.
O da misafirler için, sizler için.
Şöyle ben içeriye gireyim. Değişik bir şey yok ama.
Evet.
Aynısı.
Biraz daha geniş diğer ebeveyn banyosuna göre tabii doğal olarak.
Bir fayans kadar sanki.
Evet. Ama bence hatta aynı bile olabilir ya. Dediğiniz gibi bura.
Bir tık yok bir tık daha bir tık daha büyük. Ben ölçtüm.
Öyle mi? Ölçtünüz mü?
Evet, adımla ölçtüm ben burayı. Metreyle. Metrem şu an şu an hala metrem yok.
Ö- ölçerek mi?
Adımla ölçüyorum. Daha koyu marangoz olamadım. Gayet iyi bence biraz.
Tamam sana doğum günü hediyesi anlaşılan metre alacağız.
Bir metre bir metre istiyorum evet. Lütfen buradan ilgililere duyurulur. Bana metre verin. Metrem yok benim. Adımla mı ölçeyim ne yapayım? Burası da böyle. Evet evimizi gezdik.
Evet arkadaşlar.
İnşallah şu yakın zamanda burası dolacak. Dolacak derken yani dizayn edeceğiz, yerleşeceğiz.
Yerleşeceğiz, taşınacağız.
Evet.
İnşallah huzur, huzur, huzur ve mutluluk dolu eviniz olur.
İstediğimizi yapmaya çalışacağız.
İçinde
İnşallah.
İnşallah.
keyiflice vakit harcarsınız. Bana da vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz size teşekkür ederiz. Ozan Bey.
Gerçekten keyif aldım. Birkaç defa çektik ama gerçekten keyif aldım.
Evet. Arada oluyor öyle.
Ecem beni de heyecanlandırdı. Gerçekten heyecanlandırdı. Neyse arkadaşlar e, buraya kadar...
Ama evde rezidans ya belki onun da etkisi vardır yani heyecan ondan olabilir.
Tabii tabii rezidansın
Rezidans olduğu için.
İlk
etkisi büyük.
Tabii.
defa böyle rezidans gibi eve giriyorum falan.
Yani evet.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz e, bu güzel çift hatırına bizi takip etmeyi unutmayınız.
Kanalımıza abone olmayı,
Daha iyi, daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle.
yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup
Hoşçakalın.
Like ve yorum atın.
like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca Instagram'da da artık bizi takip etmeyi unutmayın. AdaTube 09 arkadaşlar.
Bravo. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Pazarladın.